Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Elimizden geldiğince Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz bir videoyla karşınıza geldik. Tolisso ile alakalı çok önemli bir detay vereceğim. İlk defa bizde duyacağınız bir detay. Gerçekten bu transferin seyrini değiştirebilir. Önemli bir detay. Bunu sizinle beraber paylaşacağım. İki, Uğurcan Çakır'ın sözleşmesi uzatıldı. Takımımızda en çok kazanan ikinci oyuncu olacak. Burada dikkatimi çeken bir detay var arkadaşlar. Sizin de dikkatinizi çekeceğini düşünüyorum. Bakın, en çok kazanan beş oyuncudan ikisi hangi oyuncular? Bunu, bu işte çok önemli bir detay. Bunu konuşacağız. Bir santofor gelişmesi var. Biliyorsunuz Onuachu'nun yanına bir santofor arıyoruz. Daha önce konuştuğumuz isim flash bir isim. Önemli bir gelişme yaşanıyor. Gene bu ismi sizinle beraber paylaşacağımız dolu dolu bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum. Şöyle bir beğenme tuşuna basalım. Ee, beğenme rekoru gelsin arkadaşlar. Normalde hep içeride çektim. Yazlıktayım biliyorsunuz. Hep içeride çektim videolarımı. Abi atmosferi değiştir diyenleri görünce bugün böyle bir e, bir planlama yaptık. Tam gün batımına yakın bir saatteyiz. Hava da çok güzel Antalya'da olmamıza rağmen. Şimdi sizlere en dolu bilgileri burada canlı canlı kanlı kanlı diyelim şöyle aktaracağız. Bakın arkadaşlar. Uğurcan Çakır sözleşmeyi imzaladı biliyorsunuz. iki buçuk milyon euro bandına geldi sözleşmesi. Savic üç milyon euro alıyor. Üçüncü Anthony Nwakaeme iki milyon euro alıyor. Dördüncü Lundstram iki milyon euro ve Bar- Borna Barisic bir nokta sekiz milyon euro. İki tane oyuncudan aldı, vereceğimiz maaş dört milyon euro. Biz bu iki oyuncuyla sözleşmemizi feshetmek istiyoruz. Bu iki oyuncuyla yollarımızı ayırmak istiyoruz. Ve geldiğimiz noktada şöyle bir bilgi var. Kulübümüz Barisic'i bitirmek istiyor. Bu transferde kulübümüz e, Barisic'le yol ayrımına gitmek istiyor. Oyuncu asla bizimle beraber hani o görüşme masasına oturmuyor. Barisic'te bir fesih gelmek üzere. Maalesef diyorum, oyuncu sakatlandı. Ben şimdi bu konuda yönetime bir şey söyleyemiyorum. Şunu söyleyebiliriz. Ya peki bu adam, kameram oynuyor rüzgardan, kusura bakmayın lütfen. Peki bu adam e, peki bu adam denemlemez mi? Hani oynatılamaz mı? Sol bek aranıyor ya. Bu adamı deneyemeyiz mi diyen arkadaşlarımızın olduğunu görüyorum. Çünkü daha önceki videolarıma da bakarak. Tam diyoruz hava güzel. Tam diyoruz hava güzel arkadaşlar. Bu sefer de rüzgarla uğraşıyoruz. Çok enteresan. Ee, Baris, kusura bakmayın. Barisic'le alakalı e, devam edilemez mi? Oyuncu sakat ve kontenjan kapatıyor. Bu kadroya oyuncu getirebilmemiz için Mendy, Muhammed Şam, Sikan, Draguş, buradaki oyunculardan çıkış yapman lazım. Bunları göndermen lazım ya. Bunları gönderip yerlerine daha iyilerini, daha çok katkı sağlayacaklarını ve bu oyunculardan para kazanıp para kazanabileceğin oyuncuları alman gerekiyor.
Bu da tabii ki de zor bir ihtimal, zor bir ihtimal. Bu oyunculara şu an istenilen teklifler gelmedi. Muhammed Şam Arabistan'dan teklif geldi. O da oraya gitmek istemedi. Ve e, şu anki görüntüde Barisic için Fesih'e doğru gidiyor. Bizim kontenjan açmamız lazım arkadaşlar. Yabancı kontenjanında ciddi problemler yaşıyoruz. Bunun için oyuncularla yol ayrımına gidil-, gidilebilmesi için de oyuncularla ortak noktayı bulmamız lazım. Şimdi Lundstram'a kim iki milyon euro verecek? Barisic'e kim bir nokta sekiz milyon euro verecek? Hele ki Barisic sakatlıktan çıkmış adam, kampa da yetişmiyor. Adam sezon başı yok. altı ay yüzde yüz boşta kalır gönderirsen. Ve burada böyle bir durumumuz var. Bu konuda da yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Mecburen eldeki oyuncularda hani mesela Draguş'u oynatabilirsin. Skan'ı oynatabilirsin. Ve Muhammed Şam, Mendy iyi oyuncularını göndereceksin. Onlardan daha iyilerini getirebilme adına hamlelerini yapacaksın. Maalesef diyorum Barisic gibi oyuncuyla da diyeceksin ki kardeşim burada bir kaza oldu. Evet ben bir transfer yaptım. Sol bekte değerlendireyim ama bu oyuncu sakat. Bu oyuncuyu ben oynatamayacağım. Bu oyuncu oynatamayacağım için bu maaşı zaten vereceğim. E, ne yapalım artık? Böyle bir şey oldu. Ben feshediyorum. Keşke yani orada yüz iki yüz ne kurtarırsan kârdır gözüyle bakarak bu iş feshe doğru gidiyor arkadaşlar. Bir diğer detayım arkadaşlar. E, Tolisso haberimiz var. Çok flash gelişmemiz var. Onu şimdi birazdan sizinle beraber paylaşacağım. Trabzonspor takımımızın Santofor hamlesi var arkadaşlar. Victoria Plaz, e, Pilsen'den, Victoria Pilsen'den konuşamadım. Victoria Pilsen'den Rafiu Durosinmi arkadaşlar gerçekten hani e, Nijerya uyruklu biliyorsunuz. bir doksan iki boyu var. yedi milyon euroluk bir piyasa değeri var. Oyuncu bu sezonda totalde yirmi iki tane maçta dokuz gol dört tane asist yaptı. Ee, şöyle bir bakıldığında iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılında Karvina'dan Victoria Pilsen'e geçti. sekiz yüz elli bin euroya geçti oyuncu. Oyuncunun e, size anlamında yaşı çok iyi zaten. Yaşı yirmi iki. Oyuncu bir doksan iki boyunda. Size anlamında çok güçlü bir oyuncu. Aynen Onuachu tarzında bir oyuncu ama topla ilişkileri çok iyi. Vurup gidebilen, dikine gidebilen, gerçekten fiziksel özelliklerini e, izlediniz mi bilmiyorum ama gerçekten bu oyuncu izleyin. Abi kim diye göster, göster diyenler varsa aramızda. Şimdi göstereceğim, rüzgar çıkmış. Şöyle rüzgar çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Bu oyuncu şu an Trabzonspor takımımızın da yakından ilgilendiği ve listesine aldığı oyunculardan bir diğeri santrafor konusunda. Bu oyuncu scout'ımızın onayladığı, masaya getirilen, gene almak için bir mücadele verilen bir oyuncu. yedi milyon euroluk bir piyasa değeri olması bana göre Victoria Pilsen gibi sekiz yüz elli bin euroya transfer olmuş bir oyuncu olmasına rağmen oyun kalitesi, top tekniği, çabukluğu böyle birden atıp gidebilen bir santrafor ve bu da bizim için e, bu da bu da bizim için gene önemli bir yer alan oyuncuların başında geliyor arkadaşlar. Bu ismi de sizinle beraber paylaşalım. Burada şöyle bir durumumuz var. Arkadaşlar Tolisso ile alakalı ilk defa bizim kanalımızda duyacağınız bir bilgi paylaşacağım şimdi sizlerle beraber. Böyle düşünüyorum. Hiçbir yerde görmedim ben bu videoyu çekerken. Şimdi bakın. Ee, Tolisso'ya arkadaşlar şöyle bir bakıyorum şimdi ben doğru en doğru bilgiyi vermek adına. Suudi Arabistan'dan bir takım e, resmen istedi ve burada Tolisso'nun transferini bitirebilmek için de yaklaşık on milyon euroyu ortaya koyduğunun bir haberi var. Bakın çok önemli bir detay veriyorum. Tolisso'ya Suudi Arabistan'dan bir takım devreye girdi. Son dakika haberi, son dakika gelişmesi. İlk defa bende duyacaksınız. Daha sonra bu gene bizim kanalımız artık haber merkezi gibi düşünmenizi istiyorum. Çoğu şey söylüyoruz. Birkaç gün sonra çıkıyor. Gene burada Tolisso'da böyle bir durum, e, böyle bir durum söz konusu. Tolisso transferinde Trabzonspor takımımız e, tabii burada devrede, masada, başkan bu işi bitirmek için orada. Mesela başkanın e, Fransa'da olduğunu hepimiz biliyoruz. Burada başkanımız bitireceği isim hani Wolf gibi gözüküyor ilk etapta ama yanına ikinciyi kimi koyacak? Tolisso mu? Jeremy Goba mı? Bunlar tabii ki de önemli detaylar ama Tolisso için de böyle bir durumumuz var arkadaşlar. Ee, tabii tabii şöyle de bir e, şöyle bir durumumuz var arkadaşlar. Tolisso'yu Tolisso'yu Suudi Arabistan takımının istemesi tabii ki de burada piyasayı ciddi anlamda kızıştıracak ve oyuncunun Suudi Arabistan'dan e, takımın ismini falan hani aslında belli ama e, söyleyelim hadi e, söyleyelim. Kulübü Neom S C diye bir takım. E, Trabzonspor takımımızın istediği Tolisso'ya talip arkadaşlar. Bunu da bu şekilde söyleyelim. Bunu da ilk defa bizim kanalımıza duyun. Çünkü bu da transferin seyrini değiştirecek bir bilgi. Burada bu bilgi aslında dolaylı yollardan benim karşıma geldi. Tolisso ile alakalı gün içerisinde birkaç kişiyle konuştuğumda hani e, şöyle bir durum var. Tolisso'ya başka takımlar da devreye girdi bilgisi aldım. Peki kim bu takımlar derken Suudi Arabistan'dan bazı takımlar diye de bilgi gelince, araştırmayı da yapınca bulur musunuz bizim için der deyince de böyle bir bilgiyi karşımıza getirdik. Ben de Tolisso'daki bu bomba gelişmeyi sizinle beraber paylaşmak istedim. Bondarenko ile alakalı bir önceki videomuzda değerlendirme yaptım. Çok istiyoruz. Arda Turan kulübümüze bir tek kez daha kontak kurdu. Bir resmi teklifi çıkarttı sonunda Shakhtar. on üç milyon euroya bir durum söz konusu oldu. Bizde de şimdi Fatih Tekke ile Sikan uyuşmadı arkadaşlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Fatih Tekke ve Sikan uyuşmadı. Buradaki uyuşmazlıktan dolayı acaba dedik, acaba dedik Sikan'ın yerine biz e, Bondarenko takasını kullanabilir miyiz düşüncesi de ister istemez matematiksel anlamda doğdu ama Sikan'ın geriye ben de bunu tabii ki de araştırıp sizlere söylemek istedim. Menajerin böyle bir şeyden haberi yok ve Sikan'ın da dönmek gibi bir fikri yok. Hani olur mu acaba? Bunlar bir ihtimal, bunlar ihtimal doğrultusunda Sikan'ın ya ben burada yapamadım, Ben burada geri döneyim gibi bir düşüncesinin olmadığını söyleyebilirim şimdilik. Bunu da teyitli bir bilgi olarak söylüyorum. Çünkü arkadaşlar yorumlarınızı görüyorum. Ben de sizin gibi Sikan'ın bir şekilde değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum ama buradaki durumumuz da tamamen bu. Sikan'la alakalı da durumumuz, düşünce hepimizin aynı. Buradaki durumumuz da bu arkadaşlar. Bondarenko çok önemli bir oyuncu, kritik bir oyuncu. Gerçekten Trabzonspor takımımızın Bondarenko konusunda e, almasını istiyorum. Gerçekten gelmesini istiyorum. Zubkov, e, Bondarenko, Sikan üçlüsünü de izlemek istiyorum. Net söylüyorum sizlere. Bu üçü Shakhtar'da çok iyi işler yaptı. Şampiyonlar Ligi'nde de ligde de çok iyi işler yaptı. Başkan e, en kötü ihtimalle Wolf transferini bitirerek inşallah yarın en kötü ihtimalle dönmesini bekliyoruz değil mi? Başkanın bir iki gün içinde dönmesini bekliyoruz diyelim. Özellikle kampa kesinlikle oraya gidip bakın arkadaşlar. Başkan gitti, geri geldi. Dedim sizlere başkan geri geldi, tekrar gitti bakın. Başkan bunu açıkladı. Şimdi tekrar geri gelecek. Başkan birkaç gün burada çalışacağım, oyuncuları alacağım, geleceğim dedi. Bir veya iki tane oyuncuyu açıklayacağım dedi. İnşallah bu akşam güzel haber gelir çünkü artık geri sayımımız başladı. Bu gece yeni transferimiz Pina şehrimize geliyor. Onuachu'nun gelişi çarşambaya ertelendi. Çarşambanın gelişi <laughs> Çar- salı sallandı. Çarşamba çarşafa dolar. Biz bunları yaşamıştık ama bu sefer öyle bir problemimiz yok. Kulübümüz resmen bunları açıkladı. İşte vize problemleri onlar bunlar derken böyle bir durumumuz oldu. Yani e, şöyle bir bakıldığında güzel bir kadro kurulur inşallah. Jeremy Boga'nın gelmesi, Tolisso ile alakalı girişimler devam ediyor. Christopher Wolf'un bugün bir videosunu izledim. Muhteşem işler yapmış. Adam çatır çatır oynamış gerçekten. Şöyle bir iddia var. Bu iddiayı tabii ki de araştırmamız lazım. Savic'le alakalı bir, bir teklif var deniliyor ama ben Savic'e teklif gelse kulübe geleceğini düşünmüyorum abi. Direkt Savic ararlar. Savic öyle bir oyuncu. Artık baba yaşlı bir oyuncu. Yani ben Trabzonspor takımının yanımıza bir teklif gelse Savic'in le konuşmadan bize geleceğini düşünmüyorum. Teklif geliyorsa Savic'le alakalı bizim ilgi kağıdına falan gerek yok. Bizimkiler bu kağıdı böyle buruşturur, atar. Savic'e der ki gitmek istiyorsan baba git derler. Ama bakın ben Savic'i çok beğeniyorum. Stoperim bakın ben, ben stoper olarak konuşuyorum. Savic'i ben çok beğeniyorum. Sakatlanmayan bir Savic bu takımda her zaman çok baba işler yapar. Beşiktaş maçında Immobile olsun, diğer maçlarda oynadığı maçlarda hiçbir santroforu kıpırdatmadı. Liderlik vasıfları var. Takımda bazı oyunculara yumruklaştığı bile oldu. Trezeguet başta olmak üzere. Gidip ümüne şöyle yakasına yapıştığını biliyorum Savic'in. Bize böyle adamlar lazım. Bizim zamanımızda da Egemen abi yapardı. Atıyorum Serkan Balcı yapardı. Öteki oyuncu yapardı. Birileri birilerinin yakasına yapışmadığı takdirde bir takımdan da başarı gelmez arkadaşlar. Kelebek gibi, ruh gibi yenildin kafayı eğdin. Yendin hiç tepki yok. Hakemin kararına tepki yok. Böyle bir zaten futbol anlayışı olmaması gerekiyor. Sonuç olarak Trabzonspor takımımızda e, Babalara ihtiyaç var. Hep genç, hep genç, hep genç olmaz. Ben bunu her zaman söylüyorum. Babalara ihtiyacımız var diyorum. İnşallah bakalım arkadaşlar, gelişmeler oldukça karşınıza gelmeye devam edeceğim. Tolisso'da böyle bir detayımız oldu. İlk defa bizim kanalımıza duyun istedim. İnşallah biz <laughs> kimseye paylaşmadan bunu biz araştırdık, bulduk. Karşımıza geldi. Bunu da sizinle beraber paylaşalım istedim. Ee, bu arada yeni transferimiz Allah'ın izniyle gece Trabzon'da. Onuachu'nun gelişi çarşamba günü, iki transferin gelişi belli oldu diyelim. Artı bu, Tolisso'dan da bomba bir haberi böyle böylelikle sizinle beraber paylaşmış olalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.